Bir zamanlar, Aliaf adında neşeli bir kız çocuğu yaşarmış. Aliaf'ın en sevdiği şey, renkli balonlardı. Köyünde herkes onun renkli balonlarıyla dolu evini bilirdi. Aliaf, her rengi, her deseni bir kalbe sahipti. Bir gün, Aliaf'ın köyüne gizemli birisi gelmiş. Bu kişi, renkli balonların sihirli olduğunu ve içinde neşe ve umut barındırdığını söylemiş. Kalbin sevgiyle dolu olduğunda, balonlar sihirli bir şekilde yükselir ve çevreye mutluluk saçar, demiş gizemli kişi. Aliaf bu sözleri duyduğunda, kalbindeki sevgiyle renkli balonlarına dokunmuş. Birden balonlar uçmaya başlamış, gökyüzünde dans ediyor ve neşeli melodilerle dolu bir şov sunuyorlarmış. Köy halkı bu muazzam gösteriyi izlerken kalpleri sevgiyle doldu. Ancak köylerine yaklaşan bir fırtına haberi gelmiş. Aliaf, sihirli balonları kullanarak fırtınayı durdurma fikrini ortaya atmış. Renkli balonlar, Aliaf'ın sevgi ve umut dolu kalbinin gücüyle birleşerek gökyüzüne yükselmiş ve fırtınayı dağıtmış. Köy halkı, Aliaf'ın cesareti ve sevgisi karşısında hayran kalmış. Aliaf, renkli balonlarını paylaşarak köyünü neşe ve umutla doldurmuştu. Herkes, Aliaf'ın kalbindeki sevginin sihirli balonları nasıl canlandırdığını görmüştü. O günden sonra Aliaf'ın evi köyün sembolü olmuştu. Renkli balonlar, her zaman Aliaf'ın sevgisi ve köy halkının birlikteliğiyle dolup taşıyordu. Aliaf, kalbindeki sevgiyi paylaşarak sihirli balonlarıyla köyüne sonsuz bir neşe getirmişti.